Burası
Hanımefendi bakın.
Hayır ya.
Zorlanmayalım birbirimizi.
Hakkınız yok.
Sizin de hakkınız yok.
Engel olamazsınız. Engel Hayır, burası şu an bakım evinin içi değil.
Sen de engel olamazsın o zaman.
Burası
Özgür alan burası.
Yapamazsınız hanımefendi. Madem öyle ben dokunmuyorum şu anda.
Tamam, emniyet geliyor.
Tamam gelsin emniyet, ben buradayım.
Bekle emniyet gelene
Tamam gelsin emniyet.
Tamam, emniyet geliyor. Sizin hakkınızda da şahsen suç duyurusunda bulunacağız.
Tamam. Tamam,
Kardeşim çıktık senin barınağından.
Tamam.
Şu anda bizim lütfen yanımızdan ayrılın. Yanımızdan lütfen ayrılın. Lütfen ayrılın. Toplumun haber alma özgürlüğü vardır. Bunu da kısıtlayamazsın. Evet, burası Kırklareli'nde Pınarhisar Belediyesi'nin
Evet beni çek abla beni. Beni çek.
Pınarhisar Belediyesi'nin ölüm kampı barınağı.
Sen beni çek.
Buraya geldik. Şu anda bu ölüm kampında sayısız hayvan içeride getirilmiş ve belediye ekipleri şu anda bizi dışarı çıkarttılar. İçerideki ölüm döşeğindeki yavruları da dışarıdaki onları parçalayacak olan büyük hayvanların önüne atıyorlar. Çığlık çığlığa. Bunları görebiliyorsunuz. Belediye ekipleri görüntü almamamız için şu anda bizi zorluyorlar ve suç işliyorlar. Suç işliyorlar. Evet, şu anda Sayın Valimizin talimatıyla da buraya emniyet ve Doğa Koruma Milli ekipleri de gelecek. Bekliyoruz. Hatta gelenler var. Burası yüzlerce hayvanın toplanıp yok etmeye kılıf oluşturulan bir ölüm kampı. Etrafı görüyorsunuz, tarlalar var ve tarlalar boyunca burada hayvan gördük.
Ablam bırakın Allah aşkına. Bırakın Allah aşkına. Bırakın. Hadi.
Müdahale etmeyin beyefendi.
Hanımefendi ben müdahale etmiyorum. Bana verilen, bana verilen.
Sana o emri veremez başkan.
Başkanlar başkanın
Hayır, ben sizin alanınızda değilim şu anda.
Başkanımızı verdi mi efendim?
Hayvanlar var. Orası sizin tamam. Lütfen müdahale etmeyin.
Aklımda ne
Tamam. Lütfen görüntüyü keselim. Görüntüyü keselim. Şimdi.